Merhaba arkadaşlar, dersimize özdeşliklerle devam ediyoruz. İçindeki değişkene verilen her gerçek sayı için eşitliğin sağlandığı ifadelere özdeşlik denir. Özdeşlik olmayan ifadelere ise denklem diyoruz. Bu şu demek, özdeşlik demek eşitliğin her iki tarafı da aynı olacak. Hemen altındaki soruya bir bakalım. Orada daha net anlayabiliriz bu durumu. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerin denklem mi özdeşlik mi olduğunu belirtiniz denmiş. Hemen bakıyoruz. Bakın üç çarpı x artı iki çarptım, bak dağıttım, burası ne oldu? üç x artı altı oldu. Eşitliğin bir tarafı üç x artı altı, diğer tarafı da yine aynı şekilde üç x artı altı. O zaman bu nedir? Bu özdeşliktir gençler. Özdeşliktir. Eğer farklı çıksaydı ne diyecektik? Denklem diyecektik. Ona göre yapıyoruz. dört x artı beş eşittir üç x artı bir. İkinciye baktım. E bu farklı değil mi birbirinden? E farklıysa biz buna ne diyoruz? Denklem diyoruz. Diğerine bakalım. X'i dağıttım içeriye. Xy artı x oldu. E burada xy artı y var. E o zaman bu da nedir? Denklemdir. Birbiriyle aynı değil. üç x'i dağıtıyorum. üç x kare artı üç x. E diğer taraf da üç x kare artı üç x. O zaman bu işlem özdeşlik. Geçtim yan tarafa. beş x artı bir ile x eksi biri çarpımı istenmiş. Hemen çarpalım. beş x ile x'i çarptım. beş x kare. beş x ile eksi biri çarptım. Eksi beş x. Artı x dağıtıyorum. Eksi bir. Buradan beş x kare eksi dört x eksi bir geldi çarpımın sonucu. Bakın bunun sonucu bu geldi. E şimdi bununla bu aynı şey oldu. Aynı şey ise bu özdeşliktir. Alta bakalım. X eksi bir çarpı x eksi bir. E şimdi çarpalım bunu. X ile x'i çarptım x kare. X ile eksi biri çarptım eksi x. Eksi bir ile eksi çarptım eksi x. Eksi bir ile eksi biri çarptım artı bir. Bunu düzenlersek x kare eksi iki x artı bir geldi. E bu x kare eksi iki x artı bir iken burası x kare eksi bir. E ne oldu bu da? Yine denklem oldu değil mi? İkisi de birbirinden farklı olduğu için denklem olarak yazıyoruz. X ile x'i çarptım x kare. X ile biri çarptım artı x. bir ile x'i çarptım yine artı x. bir ile biri çarptım bir oldu. Düzenledim. X kare artı iki x artı bir oldu. Aynı şeyler oldu. O zaman bu da özdeşlik oldu.
Hemen altındakine bakıyoruz. X ile x'i çarptım x kare. X ile iki y'yi çarptım artı iki x y. Eksi y ile x'i çarptım. Eksi xy. Eksi y ile artı iki y'yi çarptım. Eksi iki y kare. Bakın buradaysa ne oldu burası? Xy oldu değil mi? X kare artı xy eksi iki y kare oldu. E burada artı iki y x var. O zaman bu da yine ne oldu? Denklem oldu. Birbirinin aynısı olmadığı için denklem oldu. Geçelim şimdi aşağıda özdeşlikleri, bazı özel özdeşlikleri verdim sizlere. Bu özel özdeşlikler neler? M artı C'nin karesi. Yani iki sayının toplamının karesi. Tabi bunlar cebirsel olacağı için bulamayacağız. Yoksa normalde bulur. üç ile beşin topla sekiz, sekizin karesi altmış dört diye bulursun. Ama üç x ile beş x'in toplamının karesi ya da şöyle diyeyim üç x ile beş y'nin toplamının karesini nasıl bulacağız? Onu gösteriyoruz biz burada. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde buluyoruz. Bu nedir? İki sayının toplamının karesi. Peki farkı olursa ne olur? Sadece buradaki işaret eksi oluyor. İlk artımız eksiye dönüşüyor. Başka hiçbir farkımız yok. Şimdi tam kare özdeşliği bu ikisinin genel adı. Tam kare özdeşliği. İkinci, üçüncüye bakalım. M kare eksi C kare nasıl oluyormuş? Bakın iki kare farkı diyoruz biz buna. İki kare farkı. İki sayının far- karesinin farkı. Bunu nasıl açıyoruz? Bir topluyoruz, bir çıkarıyoruz gençler. Sonra ikisini birbirine çarpıyoruz. Olayımız budur. Şimdi aşağıdaki örneği yapalım. Aşağıdaki ifadenin özdeşlerini tam kare ve iki kare farkı özdeşliklerini kullanarak yazınız. Yazalım. X artı ikinin karesi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani bakın birinci ile ikinciyi çarptım, ne geldi buradan? iki x. Bunun iki katı ne oldu? dört x oldu. O zaman buraya dört x yazıyorum. Artı ikincinin karesi. ikinin karesi dört. Olay bu. Bunu da bulalım. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz x artı ikincinin karesi dördün karesi on altı oldu. iki x artı üçün karesi. Bakalım birincinin karesi dört x kare. Değil mi? iki x'in karesi dört x kare. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç kere iki altı, iki ile çarptım. on iki x artı ikincinin karesi dokuz.
Geçtik alta. Birincinin karesi yani yirmi beş, beşin karesi. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. beş kere üç on beş, iki ile çarptım otuz x artı ikincinin karesi dokuz x kare. Yan tarafa geçiyoruz. Bakın burada ne var? X kare eksi altmış dört var. Bu diğerlerine benzemiyor değil mi? E benzemiyor ama şuna benziyor. X kare eksi sekizin karesine benziyor sanki. E iki kare farkında biz ne yapıyorduk? Bir topla bir çıkar yapıyorduk. X eksi sekiz olarak yazıyoruz. X artı sekiz çarpı x eksi sekiz. Geçtik alta. Yukarıdakinin aynısı. dört x kare neyin karesi? iki x'in karesi. dört de ikinin karesi. iki kare farkı yapacağız yine. Bir topla bir çıkar yapıyoruz ve buluyoruz. Bir sonrakine geldik. iki yüz elli altı on altının karesi yüz x demiş. E bu da on x'in karesi oldu. Ne yapıyoruz şimdi? Bir topla bir çıkar yapıyoruz. on altı artı on x çarpı on altı eksi on x şeklinde yazıyoruz. bir eksi x kare. E bir birin karesi değil mi? Bu birin karesi, diğeri de x'in karesi zaten. Şimdi bir topla bir çıkar yapıyoruz bunda da ve sonucunu bulmuş oluyoruz. Geçelim diğer farklı tarz sorularımıza. X artı y eşittir altı, x çarpı y eşittir dört olarak veriliyor. Buna göre x kare artı y kare kaçtır? Bakalım. Şimdi bizden ne istiyor? Karelerini istiyor değil mi? E bize karelerini vermemiş değil mi? Hiçbir şekilde vermemiş. X, y'yi bulmamız lazım önce biz. X ile y'yi hemen bulalım. X artı y eşittir altı ifadesinde her iki tarafın karesini alırsak. X kare artı iki x y artı y kareydi bunun açılımı. altının karesi ise otuz altı. Şurası iki x y olacak. Şimdi x çarpı y dört. E, dört ise burası ne oldu? sekiz oldu değil mi? iki çarpı dörtten sekiz oldu. E, ne oldu burası o zaman? X kare artı y kare artı sekiz eşittir otuz altı. E, x kare artı y kare de buradan yirmi sekiz olarak bulundu. Geçtik alta. Neyi soruyor? M kare artı c kareyi soruyor. Yine m artı c verilmiş. Ne yapıyoruz yine? Karesini alıyoruz her iki tarafın. Karesini aldığımızda m kare artı iki m c artı c kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört oldu. E, m çarpı c kırktı. E, burada iki tane m çarpı c var. O zaman burası ne oldu? seksen oldu. Yani m kare artı c kare artı seksen eşittir yüz kırk dört. M kare artı c kare ifadesi ise altmış dörde eşit oldu. Geçelim altındaki soruya.
X eksi y sekiz verilmiş. X çarpı y yirmi verilmiş. Buna göre x kare artı y kare kaçtır deniyor. Hemen bakalım. X eksi y sekiz ise bunun yine ben her iki tarafın karesini aldım. X kare eksi iki x y artı y kare eşittir altmış dört oldu. X çarpı y yirmi verilmiş. E burada iki tane x çarpı y var. O zaman burası kırk oldu. Yani x kare artı y kare eksi kırk eşittir altmış dört bulundu. Demek ki x kare artı y kare ifadesi yüz dörde eşitmiş. Altına geçelim. M eksi c eşittir dört demiş. Yine iki tarafın karesini alıyorum. Bakın bu sistemi iyi öğrenin. Eğer m kare artı c kareyi soruyorsa her iki tarafın hep karesini alıyorum. M kare eksi iki M C artı c kare eşittir on altı oldu. E şimdi m çarpı c sekiz olarak verilmiş. Bizde burada iki tane m artı c var. O zaman burası ne oldu? on altı oldu. Burası on altı oldu. M kare artı c kare eksi on altı eşittir on altı. E buradan m kare artı c kare ifadesi ona eksi on altıyı karşıya attım artı on altı olarak otuz iki olarak bulundu. Geçelim altındaki soruya. X artı y altı, x kare eksi y kare on iki verilmiş. X eksi y soruluyor. Hemen bunun açılımını bir yapalım. iki kare farkıydı bu. Bu neydi? X eksi y çarpı x artı y idi. Değil mi? Bir topla bir çıkardı. E bu ne çıkmış? on iki çıkmış. X artı y verilmiş zaten altı diye. E burası altı ise x eksi y nedir? ikidir gençler. Bunun da cevabı iki olur. Geçelim altındakine. Bakın bu da yine aynısı. M kare eksi c kare verilmiş. E bunun açılımı neydi? M eksi c çarpı m artı c idi. Bu on beş olarak verilmiş. M eksi c üçmüş. Bize m artı c'yi soruyor. O zaman bu da kaç oldu? beş oldu. Geçelim altındaki soruya. X kare artı y kare on sekiz. X çarpı y altı. X artı y soruluyor. He, bak bunlar eksi de değil. Bak bunlar artı verilmiş. Şimdi o zaman biz yine x artı y'nin karesini alalım. Çünkü x kare artı y kare başka türlü gelmez. X artı y'nin karesini almamız lazım. X kare artı iki x y artı y kare oldu o da. E bunun karesini aldım. Şimdi x çarpı y altı olarak verilmiş. E burada iki tane var. Demek ki burası kaç? Burası on iki. X kare artı y kare de verilmiş on sekiz diye. Yani bununla bunun toplamı da on sekiz. E bunların ikisinin toplamı kaç etti? otuz etti değil mi? Peki bu bulduğum ifade x artı y'nin parantez karesiydi. Demek ki x artı y'nin parantez karesi otuzmuş.
O zaman x artı y ne olur? Kök otuz olur. Ya da eksi kök otuz olur ama kök otuz diye alalım. Geçelim altındaki soruya. Buna göre m eksi c kaçtır denmiş. Bakın yine artı hali verilmiş, eksi hali soruyor. Biz bunun açılımını bilmiyoruz gençler. Karıştırmayın. Bak bu buradaki artı. Bu işaret artı. Bu işaret eksi olsaydı açılımını biliyorduk. Ama bu işaret artı olduğu için bunun bir açılımı yok. Bunu bilmiyoruz. M kare artı c kare verilmiş. M eksi c soruluyor. E ne yapacağız? M eksi c'nin karesini alacağız. M eksi c'nin parantez karesi eşittir. M kare eksi iki M C artı c kare oldu. Şimdi m kare artı c kareyi biliyorum yirmi. Bakın m kare ile c karenin toplamı ne oldu? yirmi oldu. M çarpı c de sekizmiş. M çarpı c de sekizmiş. E şimdi burası da iki tane m çarpı c olduğu için burası ne oldu? on altı oldu. O zaman m eksi c'nin parantez karesi dört ise m eksi c ifadesi m eksi c ifadesi ya ikidir ya da eksi ikidir. Yukarıda da zaten ne dedik? Eksi kök otuz da olabilir dedik. Bu da şıklara bağlı ya da şunu da diyebilir. X artı y pozitif değerlidir. X artı y negatif değerlidir gibi şeyler söyleyebilir. Geçelim altındaki soruya. Şimdi bu soruda gerçekten bu sayıların karesini bulup birbirinden çıkarmayacağız gençler. Ne yapacağız? Bu iki kare farkı olduğunu anlayacağız biz bunun. İki kare farkı ise ne yapıyorduk? Bir topluyorduk. Bir topluyorduk. Bir de çıkarıyorduk. iki bin yirmi dörtten de iki bin yirmi ikiyi çıkarıyorum. iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi ikiyi toplarsak dört bin kırk altı oldu. Birbirinden çıkarırsak da iki oldu. Bunları çarparsak birbiriyle sekiz bin doksan iki olarak cevabımız bulundu. Geçelim altındaki soruya. M sayısı verilmiş kök beş artı iki olarak hem de m kare eksi dört m artı dört cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi biz bunu bulabilmemiz için m'yi götürüp burada yerine yazabiliriz. Ama ne olur? Çok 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 uğraşırız. İşlem hatası yapma riskimiz daha yüksek olur. E ne yapıyoruz o zaman? Diyoruz ki bu m kare eksi dört m artı dört neyin açılımı olabilir? Bakın buradaki m kare neyin karesi? M'nin karesi. Artı dört neyin karesi? ikinin karesi. Peki arasında hangi işaret var? Eksi. O zaman eksiyi de buraya koydum. M eksi ikinin karesi olarak bunun sonucunu buldum. M sayısını zaten kök beş artı iki olarak vermiş. E, kök beş artı iki eksi ikinin karesi eşittir. Artı iki eksi iki gitti. Kök beş üzeri iki geldi. E, kök beşin de köküyle iki gitti. Buradan sonucumuz ne geldi? beş geldi. Geçelim şimdi bir altındaki sorumuza.
Bu soruyu görmesi daha da zor. Ne yapacağız şimdi bu soruda? Bakın bu otuz altının karesi değil mi? otuz altının karesi eksi yüz kırk dört. Şimdi otuz altının karesini yazdım buraya. Eksi yüz kırk dördü de yazdım. Artı burası da ikinin karesi. Şimdi bu neye benzedi? Bakın otuz altıya A diyelim. ikiye de B diyelim. Ve açılımını, şunun açılımını yazalım. A eksi olsun. Aradaki de eksi. A eksi B'nin karesinin açılımının neydi? A kare eksi iki A B artı B kareydi. E, A'ya otuz altı dedik. O zaman otuz altının karesi eksi B'ye de iki dedik. iki A B diyor buradan. A ile B'yi çarparsam yetmiş iki, iki ile de çarptım yüz kırk dört artı ikinin karesinden dört. Ee, bak aynısı geldi. Demek ki bizim özdeşliğimiz neymiş? Buymuş. A eksi B'nin karesiymiş. E şimdi A eksi B'nin karesi ise bu kök içinde otuz altı eksi ikinin yani otuz dördün karesi oldu. E kare ile karekök birbirini götürdü. Bizim cevabımız otuz dört olarak bulundu. Bunu görmesi zordur gençler. Bunlar soru çöze çöze halledeceksiniz. Geçelim altındaki soruya. Bir şekil verilmiş. Bu şekil eş dikdörtgenlerden oluşmuş. Şeklin alanı iki yüz on birim kareymiş. Tamamının alanı. Olduğuna göre eş dikdörtgenlerden birinin çevresi bize soruluyor. Şimdi şeklin alanı iki yüz on. Kenar filan hiçbir şey verilmemiş. E biz ne diyelim? Bu kenarların her birine M diyelim. Bunların her birine M diyelim. Bu kısa kenarların. He, uzun kenar ne oldu? beş M oldu. Dikkat edin. Uzun kenarımız beş M oldu. E, tamamının, şeklin tamamının uzun kenarı ne oldu? yedi M oldu. Peki bu şeklin alanı ne? iki yüz on. yedi M ile beş M'yi çarparsak iki yüz ona eşitmiş yani. Değil mi? Bunların ikisinin çarpımı olmak zorundaydı. Buradan otuz beş M kare eşittir iki yüz on. M kare eşittir altı. M de M de kök altı olarak bulundu. Peki bize ne soruyordu? Diyor ki eş dikdörtgenlerden birinin çevresi. Yani şunun çevresini soruyor. Ya da diğerlerinden birinin. Bir tanesinin çevresini bul yeter diyor. E burası beş M, burası M, altı M, burası da beş M, burası da M. Toplam on iki M'miz var. E on iki M ne oldu? on iki kök altı olarak cevabımız bulunmuş oldu.
Diğer sorumuza geçelim ve son sorumuz. Aşağıda kare şeklinde verilen modellemelerde taralı alanı veren cebirsel ifadeyi yazınız. Yazalım. Bakın bu karenin tamamının alanını buluyoruz önce. İlk yapacağımız iş bu. Tamamının alanını bulmak. Tamamının alanı nedir? X karedir değil mi? Tamamının alanı x kare. Peki neyi çıkarmış? Bakın burayı çıkarmış. E buranın alanı nedir? Y ile y'nin çarpımı yani y karedir. Eksi y kare. Bunu bulduk. Geçelim maviye. Büyük kenarımız C. E o zaman burası da M ise burası C eksi M olmaz mı? Buralar C eksi M. E şimdi peki bu mavinin alanını istiyor bizden. C eksi M'nin karesi olarak bulundu bu mavinin alanı da. Şimdi son olarak yeşilin alanına bakalım. Y ile y'nin çarpımından burası y kare oldu. Bu kısım x'miş. E bu kısım da x o zaman. E burası da x, burası da x. Bakın hep, hepsi x oldu. E burası da x hatta. E o zaman bunun alanı ne oldu? Buranın alanı da x kare oldu. Yani bunun alanını veren ifade de x kare artı y kare olarak bulundu. Böylece bu soruyu da çözmüş olduk. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.